En gıcık olduğum insan tipi böyle kendini bir şey zannedenler var ya, hani böyle her şeyde kendini iyi sanan ama hiçbir şey beceremeyenler, onlara çok sinir oluyorum. Bir de şöyle insanlar var, çok pahalı, böyle zenginim diye hava atıyor. Beyni anca laf sokmaya falan yetiyor böyle. Hiçbir şey bilmiyor. Onlara sinir oluyor.
Çok güzel soru. <laughs> Kendini beğenmişlerle.
Sarışınlarla sevgili olmam.
Peki neden?
Çok aldatıyorlar ya.
Ee, aldatır abla.
Kiminle asla sevgili olmam.
Evet.
Hiç düşünemem. Evleneceğim çünkü. Topla olmam herhalde. Top yani. Top, Top yani <laughs> aklıma geliyor. <laughs> Olsun olmam.
Yani özellik olarak gireyim, genellikle kendini beğenmiş insanlarla sevgili olmam. Halden anlayacak, insanlara uyumlu olacak. Ondan sonra bir de e, ben titiz bir insanım. Genel özelliklerinin titizlik olması lazım. Bunların dışında kimseyle sevgili olmam.
En iyi arkadaşımla.
Neden peki?
Çünkü onu kaybetmek istemem.
Ee, her şeyi kafasında takan insanlarla sevgili olmam. Ee, çünkü hayatı yaşanılmaz kılıyorlar. Ee, anlayışlı insanlarla sevgili olmak daha makul. Hani karşı taraf ne istediğini biliyor, sen ne istediğini biliyorsun. O şekilde olması daha makul ama diğer türlü olmaz yani. Empati duymayan insanla sevgili olunmaz.
Her ortamda ismini duyduğum ya da ne bileyim ortamdan ortama koşturan, herkesi fazlasıyla haddinden fazla tanıyan bir kişiyle sevgili olmam.